Heh, iyi salak lafının üzerine gelirmiş. Bak şimdi aklı sıra bizi dinleyecek. Ona iyi bir ders vermenin vakti geldi.
O zaman verelim tatlışkom, buyur başlayalım hadi.
Ay dilkopat, yeni sevgilimi görmen lazım. Nasıl tatlı, nasıl yakışıklı bir çocuk.
Ay, hani şu bana bahsettiğim böyle kaslı, yakışıklı, uzun boylu, esmer tatlı bomba için değil mi?
Heh, Can Berke işte.
Ay.
Okul çıkışında buluşacağız.
Oh buluşun buluşun.
Heh, bu sefer Orço da bozamayacak işimizi.
Sen öyle san. Ben ne yapıp ne edip işinizi bozacağım. Ekmeğinize taş koyacağım. Ha! Can Berke mi? Ulan ne biçim isim o? Can Berke. Merhaba ben Can Berke. Ha! Erkek ismi olan erkeklerle beraber ol. Orço. İki O ile. Ha! Girişsin sen.
Yuttu galiba köfte. Şimdi iyi bir dayak yesin de kendine gelsin. Ben onu